Merhabalar. Her gün düzenli video yükleyemiyorum. Aslında ne zaman içimden gelirse o zaman yüklemek istiyorum. Video çekimlerini çok sevmeye başladım. Doğada gezerken çekmek beni daha mutlu ediyor. Evde daha çok kitap tanıtma ve serbest konuşma halinde çekmek istiyorum. Bir de yeni yeni şeyler oluyor. Yavaş yavaş köye yerleşmeye başlıyoruz. Tam olarak değil. Hafta sonları gidip geleceğiz. Köy evimiz hemen hemen tamamlandı. Eksikleri çok fazla ama biz böyle bile tam görüyoruz. Zaman zaman gidip geliyoruz. Köydeki evin de videolarını paylaştım. Çok keyifli anlar yaşıyoruz. Çok güzel, herkese nasip olsun. Biz mutlu oluyoruz. Umarım seyredenler de bizi seyredenler de mutlu olur. Herkese keyifli anlar, dakikalar diliyorum bizi izlerken. Şimdi tanıtmak istediğim birkaç tane kitabım var. Bu videoda şiir kitaplarını tanıtacağım. Ben okurken çok keyif aldım, çok şey öğrendim, çok duygulandım. Tanıtırken de yine aynı duyguları paylaşarak tanıtıyorum. Şiir kitaplarımdan birincisi Cahit Zarifoğlu'nun bütün şiirlerinin bir araya getirildiği bir kitap. Çok güçlü bir dili var. Efsane bir duyguyla yazılmış bütün şiirleri. Cahit Zarifoğlu'nu okumak bir eksikliktir diye düşünüyorum. Mutlaka kitaplığınızda olsun. Okuyun, okutturun. Çocuklarınıza miras bırakın Cahit Zarifoğlu'nu. Ben öyle yapıyorum. Özellikle başucu kitaplarımdan bir tanesi. Birçok şiirini defalarca okudum. Okumaya devam ediyorum. 6 yaşında kızım var, ona okuyorum. Evin içinde gezerken okuyorum, dışarıda okuyorum. Yani çok seviyorum şiir okumayı. Cahit Zarifoğlu da benim için çok kıymetli bir şair. Özdemir Asaf. Onu bilmeyen yoktur zaten. Özellikle bu Çiçek Senfonisi şiir kitabı birçok şiirinin bir arada olduğu bir kitap. Oldukça da hacimli birçok şiir var. Okurken çok keyif alırsınız. Zaten o az ve öz yazar şiiri o anda. Neredeyse bir çok dizesi bütün insanlarda bilinir, anılır. Özlü sözlere bakıldığında Özdemir Asaf'ın özlü sözleri çok güçlüdür. Ben daha çok onları aforizmalar gibi okurum, anlarım, algılarım.
Çiçek Senfonisi'ni kesinlikle tavsiye ediyorum. Zaten bütün şiirleri çok kıymetli. Şu anda ben bunu tanıttım. Diğer kitapları da var bende. Belki gün gelir onları da tanıtırım. Okuduklarımı, okuyunca çok keyif aldığımı, okuduktan sonra birçok şey öğrendiğimi fark ettiğimi, anladığım kitapları öncelikle tanıtıyorum. Zaten kitaplık dolu. Gerekirse sık sık bu kitapları sizinle paylaşırım. Kesinlikle tavsiyemdir. Evet. <laughs> Bilmeyen yoktur. Muazzam, mükemmel, çok güçlü. Kalemine sağlık. Çok güzel insan Cemal Süreya. Cemal Süreya'nın adını duymayan yoktur. Ki herkes bilir. Soy isminde iki tane Y vardır. Girmiş olduğu bir bahisle kaybeder ve bir tane Y harfini atar. Bence o da kendisine bahane olmuştur. Zaten tek Y ile okunması daha kolay, daha hoş. Sevda sözleri. Hangi şiirini açsam orada ben varım. Nereye baksam orada ben varım. Yani bu Üvercinika'yı bir kere bütün sınıflarımda öğrencilerime okudum. Sonra onlara görev verdim. Bütün sınıflarda tahlil ettim bu şiiri. Ondan sonra hangi sayfayı açsam mesela kalın Abdal, iki şey gibi şu an karşıma çıkan bunlar var. Okudum ben. Çok keyifli, çok muazzam bir şair. Ölümsüz eserler bıraktı ve adı gibi ölümsüz kaldı bütün eserleri. Seviyoruz kendisini. Kalemine sağlık tekrar tekrar. Toprağı bol olsun, mekanı cennet olsun. Bütün ölmüş şairlerimiz, yazarlarımız, sanatçılarımız için diliyorum bunu. Aşkla, şiirle, sevgiyle, sanatla kalmanız dileğiyle. Sevgiler.